I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on a O C and show up.
Ah, uyandım be. Sonunda. Buradan ne alsam acaba? Yanıma birazcık bu şekilde bunlardan alacağım. Ah. Dur, silah almayı unuttum ya. Hemen silah almaya gidelim. Evet, her zamanki Thompson'umu alacağım. Hihihi ha. Evet, biraz kurabiye yiyeceğim. Ali abi ne yapıyor acaba? Her zamanki gibi her gün saat sabah beşte kalkıp oraya hemen yerleşiyor adam. Adamın işi yok ya. Şimdi ne yapacağım? Geçen bu evlerin içine bakmamıştık. Şuna bakmayı istemiyorum. O zaman en sondakinden başlayalım. Lan. Hiçbir şey yok. Şunu kırayım da daha terk edilmiş gibi olsun. Neyse. Şimdi gidelim. Evet. Aa. Aşağı doğru giden bir merdiven var. Oh shit adamım, bu da ne böyle lan? Vay canına. Yoksa içeride nigga mı var? Anam. Aa! Asla girmem ben oraya. Evet. Gördüğünüz gibi zombi sal... Heh, öldüler. Güzel. Bu kadarcık mı? Bu kadar. Sen nereden çıktın be dayı? Bu kadar mı? Adamlar ışınlanıyor be. Şunu atayım. Oba. Bu kadar mı? Aha. Bunlar tuzaklı olabilir arkadaşlar. Tamam, normal bildiğimiz kukla. Manken. Şunu bir okuyayım ya. Sığınak. Yazar kimmiş? Bilim insanı. Bu bilim insanı mıymış? Dur alayım üstümdekilerini. Şunu al. Kapalı al. Şunları bir en iyisi koyayım ben. Bunu koy. Bir tek kalsın, bunu da kafaya takacağım. Sığınak yoksa burada... Aa. Yanlışlıkla kırdım lan. Dur şunu alayım da. Biliyorsunuz. Aa! Aa, bir çıkanlara bak. Çıkanlara bak ya.
Şans değildir bu. Şans değil zaten. Aga. Yalnız. Aga. Şunu da alayım bari. Zombi çıkmaz değil mi lan şimdi burada? Açayım şunu en iyisi. Çıkalım bence buradan artık. Aga bunları hemen, hemen gidip şey yapmam lazım. Sığınak burası mıydı ki ya? Ben sığınağı hala şey yapamadım ha. Aga bu zombi sesleri sürekli olarak geliyor. Bu nereden geliyor ya? Mağara falan yok değil mi buralarda? Bu ev dışta da değil. Birileri var. Ama neredeler? Acaba Mert Yunus gerçekten yaşıyor mu? Çok merak ediyorum. Motorum orada. Oraya bir ga- garaj yaptık. Şimdi hemen şuraya eşyalarımızı koyalım. Bunları takacağım evime. Meşaleler burada kalsın. Bunu koyayım, bunu koyayım. Bunları falan koyayım en iyisi. Hadi bunları birleştirelim. Bunların hepsi şu anlık kalsın. Kalkan bile çıktı ya. Bunlar alta gidecek. Bunları da koyayım. Gerçi bizde ışık şeyi var ama ya. Bilemedim bak bunları koysam mı? Bir tanesi şurada dursun. Şu meşaleyi alayım. Bence şunu da alayım ya. Bir tanesi yeter. Şuraya koyayım. Alt katta var mı ışıklandırma? Tamam, iki tane var. Bunları da evimin dışına koyacağım. Bu da var. Bunu da garaja koyayım bence ya. Şu şekilde şuraya koyayım. En azından garajımızda falan belki şey çıkmaz, zombi. Aga şurada zombi çıkma ihtimali var bu arada. Arkadaşlar. Karanlık değilmiş, tamam. Karanlık diye şey yaptım. Pompalı tüfek vardı ha burada. Ben bunları hemen koyayım arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. Ben şurada az önce bir şey gördüm. Arkadaşlar videoya girdiğim anda gördüm bunu. Bakın şurada kulübe gibi bir yer var. Bir oraya bakmam lazım. Hemen gidelim şu şekilde.
Sandık var. Orada da birisi var. Dur. Bu kim lan? Bilim insanı mı bu? Bu kim? Bu kim? Adı yazıyor. Adal. Aa, Adal hayatta kalmayı başarmış. Kırmızı bloklar. Elektrik onlardan daha çok bulmamız lazım. Daha çok derken. Ha. Kazma lazım bana ama. Adal abi. Bak. Benim köyüm orada zaten. Ben seni alacağım aga. Bunları falan taşıyacağım zaten. Ev var. Şu duvarları buraya doğru bir çekerim. Burası senin şeyin olur abi. Tamam, şuradaki yere gideyim şimdi. Burada da bir yer gördüm ha. Kim bu? Bu kim lan? Aa, dur ilk önce konuşmam lazım. Ters maske mi? O ters maske, balon kafa ve noob kafayı bulmamız lazım. Abi bulacağız abi. Bir şu odunları alayım. Dur. Adal, Adal abi diyorum ya. Adı neydi? Ters maske abi. Ahmet abi. Sizi birazdan ben getireceğim. Aga. Ne yapayım? Şu mağaraya gidecektik. Bir o mağaraya gidelim. Karnımız da bayağı acıktı ya. Şu mağaraya en iyisi bir gidelim. Koşamıyorum açlıktan. Bu mağaraya bir bakmam lazım benim. Bu mağarada iyi bir şey vardır diye düşünüyorum. Zaten var da. Olmaz mı aga? Böyle bir mağarada iyi bir şey olmayacak mı yani? Ben en iyisi hemen odun falan yapayım. Ben sekiz tane çıkartayım. Şu şekilde altıma koyarak. Bizim serviste arkadaşlar. Okula giderken bir tane çocuk var. Sınıfta. Aha. Dur ilk önce çocuğu anlatayım da. Çocuk Minecraft'ı dört bloğu çıkarak golem öldürüyormuş ya. <laughs> John, o ne oğlum? Oku. Temiz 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 temiz. Clear clear. Oğlun yaşıyor mu? Ama ölecek. M Y. İnsanlar ölülerin yüzünü takıyor. R R R R. Jonas. Yok. Jesus. Nick. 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 Nick kim oğlum? Şu M ve Y şeyi ne ya? R R R Jonas falan. Bu il Jo ne yazıyor burada? J sıfır N Jonas. Jonas yazıyor.
Arkadaşlar, videoyu hemen burada kapatmam lazım. Arkadaşlar, sonraki bölümde neler oldu? La biz rahatsız almıyorsunuz anasını ya. Tövbe tövbe. Lan bir rahatsız alın ya. Neyse ben arkadaşlar kapatıyorum. Sonraki bölümde çok güzel olaylar olacak gibi.